Sevgili arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftalık burç yorumları ile birlikteyim sizlerle. 30 Kasım 6 Aralık haftasını yaşayacağız. Artık 2020 yılının son ayına giriyoruz ve pazartesi günü bu yılın son ay tutulmasını, aynı zamanda da dolunayını yaşayacağız. Aslında ters oldu. Bu yılın son ay tutulmasını yaşayacağız. Haftaya enerjisini ve etkilerini oldukça fazla verecek bir tutulma. Tutulma videosunda hem tutulmayı hem de burçlarınıza göre etkilerini anlatmışım. Lütfen oradan izlemeyenler izleyebilirler. Şimdi bu hafta öncelikle şunu söyleyelim. Neptün gezegenimiz retro hareketinden çıktı. Artık düz hareketine başladı. Neptün'le ilgili de yine yorumlarım içerisinde neler olabileceğinden bahsedeceğim sizlere. Şimdi pazartesi günü, 30 Kasım pazartesi günü bu tutulmanın ve dolunayın etkilerini tabii İkizler Burcu yönetici gezegen Merkür Akrep Burcu'nda olduğu için biraz daha sağlığa dayalı, sağlıkla ilgili zaten dünyanın ve bizim ülkemizin de gündeminde birinci sırada yer alan Covid ile ilgili konuların ve bununla ilgili haberlerin belki yeni gelişmeler veya mevcut gelişmelere eklemeler, çıkarmalar, uzatmalar gibi durumlarla ilgili bayağı bir haber duyacağız. Bu arada ikizler haber alma ve haber yayma bilgi ile alakalı bir burç olduğu için dolayısıyla çok haber duyacağız. Çok fazla ortada belki de aslı olmayan haberler de olacak. Çünkü çok fazla haberin olduğu yerde bazı kaynaklardan da doğru bilgi gelmez. Genel olarak hayatlarımızda da böyle olur. Süreç olarak da bu süreç böyle bir süreç olabilir. Belki de doğruluğundan emin olmadığımız her şeye hemen karar verip inanmamakta fayda var. Onun dışında gün içinde evet zihinsel olarak çok aktif, hızlı, karar mekanizmamızın çok daha aktif olduğu bir gün olacak pazartesi günü. Ama ay tutulması olduğu için ay tutulmaları duygularımızın üzerinde daha fazla etkiler yarattığı için belki duygusal olarak zorlayıcı olabilir. Fikirler böyle ani değişebilir. Aynı zamanda hava grubu ve değişken bir burç olduğu için tabii İkizler Burcu. Dolayısıyla duygularımızdan çok emin olamayız, kararsızlıklar yaşayabiliriz ama aynı zamanda da öyle bir değişimin eşiğindeyiz ki artık bunu zaten yaşıyoruz ama bireysel hayatlarımızda eğer tutulma bu aynı zamanda dolunay ve tutulma size temas ediyorsa doğum haritanızda muhakkak ki çok önemli bir dönüşüm noktasına geldiğini zaten onlar hissediyorlardır. Hayatlarımızdaki başlangıçlar gelmiştir ya da bir şeyler dayatmıştır hayat bize. Artık bu yoldan gitmelisin veya işte seçenekler gelmiştir. Tercih yapmamız gerekiyordur. Dolayısıyla bu tercihlerimizi doğru yapabileceğimiz bir hafta olmasını diliyorum.
Evet ve haftanın ilk günü özellikle Merkür ve Satürn arasında güzel bir etki var. Tabii bu yaşayacağımız dolunay çok sert, hani ciddi böyle bizi zorlayacak etkilere sahip değil açıkçası. Tabii ki de genellikle bunlar insanı duygusal olarak zorlar. Psikolojimizin üzerinde etkili bir olay ama yine de bizim hayatımızın akışını olumlu yönde etkileyeceğini söyleyebilirim. Dolayısıyla Merkür ve Satürn'ün bu olumlu etkileşimi düşünmek, karar vermek, adım atmak, herhangi bir konuda bir girişim yapmak, bir şeye başlamak ve başlatmak için uygun bir gün olacak. Salı gününe geçtiğimizde tabii ki hala ayımız İkizler Burcu'nda. Dolayısıyla yine sosyal medyada olsun veya işte farklı her yer, her alanda bizim ailemizde, yakın çevremiz içerisinde de yakın çevremizde çok fazla iletişim içinde olacağız. İkizler Burcu ve Yay Burcu doğum haritanızda neredeyse o alanlarda bir haber trafiği oluşacaktır. Buna hem bilgi trafiği diyebiliriz. Ulaşımla ilgili trafik de buna çok dahil. Karayolları, işte uzun yollar, kısa seyahatler vesaire ve tabii ki de bu seyahatlerle ilgili de önemli açıklamaların geleceği bir gün olarak düşünebiliriz. Bunu yetkililerin ağzından duyabileceğimizi söyleyebilirim. Ulaşımla ilgili bazı değişiklikler olabilir açıkçası. Uzun veya kısa ve aynı zamanda hem ulaşımla hem de eğitim sistemiyle ilgili. Çünkü İkizler Burcu aynı zamanda eğitim, eğitmenciler, eğitim veren kişiler, öğrenciler gibi konuları da kapsadığı için bu alanda önemli açıklamaları bekleyebiliriz bu hafta. Kesinlikle bir değişiklik olacaktır. Çarşamba gününe geçtiğimizde ise, pardon, salı günkü önemli bir açıyı size söylemedim. Ayın Mars'la uyumlu bir açısı var. Ayın Mars'la uyum açısı da genel olarak bizim enerji ve motivasyonumuzu yukarıya taşıyacağı için aynı zamanda Uranüs'te de uygun bir açısı var. Aslında psikolojik olarak oldukça heyecanlı, böyle öğrenmeye meraklı bir gün olduğunu söyleyebilirim. Perşembe gününe geçtiğimizde, evet, ayımız artık Yengeç Burcu'na geçiyor. Perşembe, Cuma günü boyunca biraz daha ülke konularını konuşacağız. Ailemizi konuşacağız. Aile içindeki konuları konuşacağız veya yaşayacağız. Ev, yerleşim yeri gibi konular biraz daha öne çıkacaktır. Tabii hani biraz daha kendimize ait hissetmek isteriz, sığınmak isteriz, arkamızda birilerinin olmasını ister ve bunu belki o anda yaşamak ve duymak, hissetmek isteriz. Böyle de bir duygusal olarak böyle bir beklenti içinde olabiliriz. Ayın açılara baktığımızda ise gün içerisinde Perşembe günü Genel olarak çok sert açıları yok. Hatta ayın Neptün'le çok bütünleştiren, sağduyuyu yukarıya taşıyan, empati kurmayı güçlendiren bir açısı var. Ve Venüs'te de aynı şekilde, çünkü su grubuna geçiyor. Venüs de bir akrep burcunda olduğu için o da su grubunda. İlişkiler içinde gayet güzel, anlaşılması daha kolay ve birbirimizi daha farkında olarak anlayabileceğimiz bir gün yaşayabiliriz. Ve Cuma gününe geçtiğimizde evet yine ayımız hala Yengeç burcunda olacak saat 15 sıralarına kadar. 15'ten sonra ay zaten Aslan burcuna geçecek ama 12.27'de boşluğa giriyor ve açılarını size hemen söylüyorum arkadaşlar. Genel olarak yine biraz daha dikkatli, hani özellikle 12'ye kadar olan saatlerde Merkür'ün işte açıları biraz stresli, ondan sonra biliyorsunuz işte ayın yengeç karşıtlığı olacak Plüton'la Satürn'e, bunlar belki biraz Jüpiter aynı zamanda duygusal gerginliği arttırabilir, beklentilerimizi çok yukarıya taşıyabilir. Bazı belirsizlikler varsa onlarla ilgili düşüncelerimizi beyan ederken veya bir orta yolu bulmaya çalışırken biraz daha zorla, baskıyla bunlar yapılabilir. Duygusal anlamda zorlayıcı olabilir bunlar. Saat 15'ten sonra Ay Aslan Burcu'na geçecek. Çocuklar, eğitim, aşk hayatı, flörtler, yine eğlence yerleri mesela, sanat, sanatçılar gibi alanlar biraz daha konfor ve lüks alanına giren konularla birlikte özel hayatlarımızda hareketlenecek sevgili arkadaşlar. Ayın açılarına baktığımızda çok ciddi bir açısı yok ama ayın Merkür'le de uyumlu açıları olacağı için, pardon, ayın Güneş'le de uyumlu açıları olacağı için, Güneş de biliyorsunuz hala Yay burcunda, olumlu yerleşimler aslında diyebilirim. Cuma günü boyunca yine Ay Aslan burcunda, yine ilişkiler, aşk hayatımız, flörtler, çocuklar, bunlarla ilgili gelişmeler, görüşmeler olacaktır. Cumartesi günü boyunca da ayın açılarına bakıyoruz. Evet, bugün aslında güzel bir gün. Ayın güneşe güzel bir açısı var. Venüs'e zorlayıcı bir açısı var. Güzellik ikili ilişkilerde belki biraz zorlayıcı olabilir ya da işte güzellik gibi, işte estetik gibi konularda da çok mutlu, bizi mutlu sonuçlar vermeyecek bir gün olarak düşünebilirsiniz. Ama enerjisi oldukça yüksek bir gün. Çünkü ayın Mars'a da, Koç burcundaki Mars'a da güzel bir açısı var. Yani aslında Cuma gününün saat 15'inden sonra Cumartesi ve Pazar günü Ay Aslan Burcu'nda seyahat ettiği süre içerisinde özellikle de ilişkilerimiz birinci planda olacak. Ki pazar gününe baktığımda da yine Venüs'ün Neptün'le uyumlu açısı kesinleşmiş olacak. Özellikle ilişkiler için, sanat için, uyum için, estetik için, ilham için harika bir gün diyebilirim. Ve ama pazar günü ilk yarısı biraz stresli gibi gözüküyor ayın, çünkü Merkür'le biraz sert kontağı var sevgili arkadaşlar. Ama genel olarak oldukça bilgi trafiğinin yoğun olacağı bir hafta olacak. Şimdi burçlara göre bakalım bu hafta neler olacak. Hemen dönüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.